Batı Gölü gezimizi tamamlıyoruz. Şimdi bisiklet kiralayacağız şuradan. Aa, bisikletleri de almış hepsi. There is no bicycle. <laughs> Less.
Yes, no bicycle. Let's go.
Evet. Başka bir yerden bakacağız.
Next time.
Bisikletle şehir merkezine geri dönmeyi düşünüyoruz. 5 kilometre. Tabii bunu o Çince uygulamadan ben yapamadığım için yine yapacak.
那边 还有公共，那边还有车吗？
Let's go. Take bicycle. Okay?
Yes.
Okay. Bisiklet turu istedim ben. Yani bisikletle dönelim istedim. Biraz daha fazla yer görmek için. Bakalım, yolda da çekeceğim. Böyle. Westlake'in sonuna geldik. Şunu anladım. Bizim haricimizde her yerde yaya geçidinde duruyorlar. Sadece bizim ülkemizde durmuyorlar. Gezdiğim her ülkede yaya geçidinde duruyorlar. Bisiklet kapmaya koşuyoruz.
这个可以吗？
Ne? It's okay.
Yeah, this machine.